Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. İyi bilin ki Allah'ın dostlarına korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir. Yunus Suresi altmış iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül zenginliğidir. Buhari. Ey neşenin kaynağı, huzurun tek sahibi olan Rabbim! Bu cumartesi gününü bizim için sevinçle, iç huzuruyla, tebessümle geçirilen bir güne çevir. Evimize muhabbet, gönlümüze ferahlık, kalbimize sekinet indir. Gamı, kederi, üzüntüyü bizden uzaklaştır. Gönlümüzü hafifleten güzelliklerle karşılaştır. Sevdiklerimizle geçirdiğimiz her anı bereketlendir. Her nefesimize şükür, her bakışımıza merhamet, her adımımıza kolaylık ver. Ya Vedud, Ya Selam, Ya Latif. Günümüzü neşeyle, ömrümüzü saadetle, son nefesimizi imanlı eyle. Amin.